Merhabalar sevgili Başaklar. Efendim e, Mayıs ayını konuşuyoruz ve iki bin yirmi dört yılı Mayıs ayı ve de e, değerli dostlarım, güzel dostlarım, Suham, e, şöyle geçen ayın stresi, baskısı bu ay sona eriyor. Yok. Çünkü neden? E, gökyüzünde Güneş Boğa'da yirmisine kadar, Merkür on altısında, Venüs yirmi ikisinde, Jüpiter e, gerçekten e, sevdiğiniz, istediğiniz bir yere yerleşiyor. yirmi altısında e, efendim Uranüs e, uzun yıllardır efendim yine dost burcunuz Boğa'da, e, gökyüzü bu durumdayken siz de efendim e, şey olarak, e, bünye olarak, ruh yapısı olarak gayet sağlıklı görüneceksiniz. Gayet sağlıklı olacaksınız ve sağlıklı düşüneceksiniz. Efendim önünüze gelen fırsatlardan da yararlanmanızda fayda var. Bu Fındık Salih. Görüyorsunuz. Kabadayı. Şimdi şöyle bir şey var. Kendinizin gücünü e, anlama, bilme. E, gücünüzü test etmeyin. Gücünüzü bilin. Yani test etmeyin diyor kader. E, şimdi Merkür e, Koç burcunda bazı günler yine de ufak da olsa baskılar yapabilir ve sizin başlamanıza engel olabilir. Sizi bazı baş, e, e, başlangıçlardan sizi korkutabilir. Efendim bu Merkür'ün yaptığı yazı, konuşma, anlatma, derdinizi anlatma, yazma, e, e, hani tabii e, acayip bir şey yazıp konuşmayın ama bu arada da yani konuşmak istediğinizi de konuşun. E, bu bunlar biraz e, canınızı sıkabilir. Hani konuşamıyorum, konuşmuyorum, konuşmamam gerek veya yasaklı konuşmalar olabilir bunlar. Bir sanatçısınız, kamuya ait bir kişisiniz, siyasetçisiniz. Bunlar tabii tehlikeli olabilir. Bu yüzden de efendim dikkatli olun. Şimdi Mars gezegeni ayın ilk yarısında e, o da e, sizi sinirlendirebilir. O da size göre yanlış bir yerde. E, sanki köklü bir değişim yapmak istiyorsunuz. Yapmak istiyorsanız yapın. Hani masayı devirdi, köprüleri yıktı falan deriz ya. Tamam, işte onun gibi bir şey yapmak istiyorsunuz.
Şimdi Venüs, Güneş ve Jüpiter bir arada Uranüs'te buluşuyor. Ee, ayın ilk üç haftası Boğa'da. Bu durum sizin için son derece e, güç verici, pozitif enerji, e, olumlu haberler, e, efendim korkularınızı e, alan, korkularınıza son veren, kaygılarınıza son veren bir durum. Şimdi bir şey yapacaksa şayet bugünlerde, yani bu kadar büyük e, e, gezegenlerin efendim size karşı, size göre bu kadar iyi davrandığı bir zaman diliminde üç, tam üç hafta e, burada e, faydalanmanızda, istifade etmenizde fayda var. Yani onu söyleyeyim ben size. Ee, sanki bir yerden bir yere taşınmak gibi veya bir şeyin kökünü koparmak, yani bir konuyu bitirmek, bir yerden ayrılmak. Ee, bu taşınmak da olabilir, boşanmak da olabilir. Ama bu arada e, gökyüzünün şöyle bir vaatleri var size. Sürpriz kazançlar, beklemediğiniz, çok yeni fırsatlar, iş fırsatları. Ee, çalışan bir başaksanız son derece başarılı işler önünüze geliyor. Ee, efendim burada e, resmi bir ödül. Hani öyle bir şey yapıyorsunuz ki resmi de bir ödül alıyorsunuz. Duygusal anlamda e, çok değişik davranıyorsunuz. Yeni bir şeyler konuşuyorsunuz. Her zamankinden değil. Ee, son derece olumlu, ılımlı, e, e, sanki karşı durmanız bile, tartışmanız bile son derece e, e, sakin, sakin, bilgili, hikmetli. E, efendim e, maceralara karşısınız. E, kim olursa olsun karşınızda. Hani işte beni falan istiyor, ben hemen gideyim evleneyim falan. Böyle bir şey yapmıyorsunuz. Veya işte e, çok değerli bir insanmış, hemen birliktelik yaşayayım veya nişanlanayım veya böyle bir şeye yanaşmıyorsunuz. Yanaşmayın da. Acele hiçbir şey yapmayın ama faydalanın, değerlendirin, araştırın, sorun. Hani diyorsunuz ya Yasemin abla hiç aşkla ilgili bir şey konuşmuyorsun. İşte bak yavaş yavaş konuşmaya başladım. Ne yapayım? Ee, şimdi efendim e, sanki çok kibar ve yumuşak bir yüzünüzü dışarıya gösterme durumu söz konusu. Her zamanki e, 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 tavrınız ve üslubunuzla değil, yepyeni bir üslup takınıyorsunuz.
Peki, yani artık parfüm sıkmayacak mısınız? Peki efendim, gelelim günlere. Şimdi aybaşı çarşamba bir, perşembe iki. Çalışan bir başaksanız arkadaşlarınızı, çevrenizi gözden geçirmekte fayda var. Yok, evle ilgili ev insanı veya işte normal bir vatandaşsanız böyle evinizi tertipler gibi hayatınızı düzene sokmak istiyorsunuz. Artık kaygı, korku, e, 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 stres istemiyorsunuz. Teknolojik aletlerle ilgili yeni bir e, durum söz konusu. Yani e, hani bir şeyler öğrenmek istiyorum bu teknikle ilgili. Belki böyle bir işe atılacaksınız. Belki böyle bir hayata atılacaksınız. Ee, bazı zorluklar var önünüzde. Cuma üç, cumartesi dört. Ee, sorumlu nüfuzlu kişilerle, siyasetçi, efendim, e, bürokrat, herkes olabilir. Hocalarınız, müdürleriniz, genel müdürleriniz çalıştığınız yerde, okuldaki müdürler, hocalar, herkes olabilir. Ama pazar beş, pazartesi altı, e, Merkür e, Koç burcunda. E, şimdi vaat ettiğiniz şeyleri yapmak zorundasınız. Bu çok ama çok önemli bakın. Çok önemli. Vaat ettiğiniz şeyleri yapın. Her kime bir hayır işi veya bir yardım, bir bir şey sözünüz varsa mutlaka ki bunu yerine getirin. Çünkü bu şey sizden e, daha katlanarak daha sonra elinizden çıkabilir. Buna dikkat edin lütfen. Bunu yapın. E, vaat ettiğiniz şeyleri de yerine getirin. E, efendim e, burada e, Ay da Koç burcunda. O yüzden kararlarınıza da dikkat edin. İyi düşünün her şeyi. Sanki çalışmak istiyorsunuz. Yani bir işim olsun ister gibi bir durumunuz var. Veya işlerde bir sorun var. Ee, Jüpiter iş durumunuzla ilgili size güzel e, çareler getirebilir. Şayet iş arayan veya işi bozulan bir başaksanız bakın. Şimdi yer değişikliği var kesin. E, yeni ay Boğa burcunda e, çok güzel, e, size çok güzel e, sosyal hayat vaat ediyor. Çok güzel insanlarla tanışma imkanı veriyor.
Perşembe dokuz, cumartesi on bir, e, uzaklaşın. Kavga, kavga nerede varsa bir, e, tartışma, bir kavga, oradan uzaklaşın, konuşmayın, asla karışmayın. Ne yapıyorsun? Ay fındık Salih. Efendim pazar on iki, e, pazartesi yirmi arası, e, çok dinamiksiniz. Özellikle de pazar on iki ile pazartesi on üç arası. Yani çevrenize o kadar, e, e, o kadar, e, büyük bir şeyle, e, e, fayda sağlıyorsunuz ki çevrenize fayda, kendinize fayda ve bu şekilde anılıyorsunuz değerli dostlarım. Hava da iyice ısındı. Bugün yirmi altı derece falanmış İsta-, şey, e, Bodrum. Şimdi efendim kendi haklarınızı savunma şeysi. Şimdi Başaklarda bu pek fazla yoktur ama olduğu zaman da bir avukat gibi kendini, e, savunur yani. Müdafasını yapar. Salı on dört, çarşamba on beş, e, efendim size karşı duranlar var. Size karşı duranlara karşı da kendinizi son derece düzgün savunuyorsunuz. Hakkınızı talep ediyorsunuz. Perşembe on altı, cumartesi on sekiz, e, hedeflerinize yaklaştınız sevgili Başaklar. Pazar on dokuz, pazartesi yirmi. E, kendinizle, e, e, dış görünümünüzle ilgilenme zamanı, en sevdiğiniz şey zaten. Efendim bu, e, estetik olabilir, efendim yepyeni parfümler almak olabilir, bunlara benzer şeyler olabilir. Efendim Allah'a emanet olun, çok tatlısınız. Peki şimdi Dolunay, e, Perşembe yirmi üçünde Akrep Burcu'nda, e, yeni bir şeylere, e, e, bir şeylerin üstünden örtüyü kaldırıyor. Yeni ve eski bir şey. Alene çıkıyor bu şey. Salı yirmi bir, Perşembe yirmi üç. Ee, böyle bir, e, şeyleriniz var. Bu alene çıkan konulardan ilan ediliyor bir şey. Hani gizliydi, saklıydı ve ortaya çıktı. Burada sizin bazı, e, şüpheleriniz o-, olabilir. E, Akrep Burcu biliyorsunuz hep derin çalışır. E, Akrep'teki dolunayda derin konularında bitişine de neden olabilir. E, bir de akrebiniz nerede ona da bir bakın lütfen. E, biraz o günler, e, böyle değişik günler. Yeryüzüne, e, e, çıkan bir şeylerden efendim haber verecek.
E, Pazar yirmi altı, e, Jüpiter, e, İkizler Burcu'nda, burada size biraz bir hasarı dokunabilir. E, bazı yüzleşmeler. Hani ben yaptım, sen yaptın gibi bir şeyler. Ama siz kazanıyorsunuz, merak etmeyin. Ee, bir imza. Salı yirmi sekiz, Cuma otuz bir arası. Ee, şimdi, e, Cuma günü, Cuma günü yuvada, evde yaşanabilecek bir tartışmaya da çok ama çok dikkat edin. Neden biliyor musunuz? Bu tartışma, e, bir imzaya sebep olacak. Yani imza derken evliliğe sebep olabilir, ayrılığa sebep olabilir, bir şeyin satılmasına, alınmasına, ama bir sıkıntılı bir durum. Çok iyi düşünün, çok iyi düşünerek davranın ama yine de tabii ki parfümlerinizi sıkıp sıkıp gezmeyi de unutmayın. Allah'a emanet olun efendim. Hoşça kalın.